Bu kadın tüm vücuduna balmumu sürdükten sonra koruyucu gözlüklerini takıp denize doğru koştu. Hedefi İngiliz Kanalı'nı yüzerek geçmek ve kadınların sporda da en az erkekler kadar başarılı olabileceğini kanıtlamaktı. Medya, yaklaşık 16 saat süreceği tahmin edilen bu mücadeleyi yerinde izlemek için kıyıda toplanmıştı. Yaklaşık 34 kilometrelik bu zorlu parkurda ona rehberlik eden bir destek teknesi eşlik ediyordu. İlerledikçe su aniden kıpkırmızıya döndü. Karşısına çıkan denizanası sürüsü tenine temas ettikçe yanmasına neden oldu ama o pes etmedi. Saatlerce yüzdükten sonra sırt üstü dönerek biraz dinlenmeye çalıştı. Artık 9 saattir suyun içindeydi. Ancak aniden oluşan sis nedeniyle destek teknesini gözden kaybetti. Artık sadece içgüdülerine güvenerek ilerleyebiliyordu. Yönünü kaybedip kıyıyı göremediğinde karadaki insanlar onun durumunu fark edip sahil boyunca büyük ateşler yaktılar. Neredeyse umudunu kaybettiği anda uzakta zayıf bir ışık gördü. İçindeki umut yeniden canlandı ve ışığa doğru yüzmeye başladı. Tam 14 saat 34 dakika sonunda kıyıya ulaştığında önceki erkek rekorunu neredeyse 2 saat farkla geçmişti. Bu cesur kadının azmine hayran kaldıysan videoyu beğen, yorumlara bir kalp bırak.